Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F-, Farming Simulator iki bin on dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son, e, balya makinesi almıştık. Balya toplama makinesi falan almıştık. Bu bölüm ise arkadaşlar sizlerle birlikte ya tarlamızı falan sürecek ve Bugatti almaya çalışacak. Bugatti demişim bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Lamborghini almaya çalışacak. Ben buna R yedi diyorum. Lamborghini R yedi almaya çalışacak. Tam adını ben de bilmiyorum. Orada yazıyor da işte. Bunu almaya çalışacak. İşte böyle ekim biçimle falan uğraşacak yine bu bölüm. Bir şeyler yapacak. Bu arada, e, videoyu benim kanalımıza da abone olursanız bize destek vermiş olursunuz diyeceğim de gerçi. Like falan istemiyorum aslında. Yani sizden tek istediğim var ya bu videoda yorum. Sizden abonelik de istemiyorum. Like da istemiyorum. Sadece yorum istiyorum. Ramazanınız bu arada şu an sabah ezanı okunuyor. Ben sabah ezanı okunurken bu videoyu çekiyorum ve şu an ayın yirmisi pazartesi. Ben daha kanka F S'nin bir dakika. Ben daha F S'nin şey F S on dört değil. Ben daha F S on altının ilk bölümünü daha çekmedim. Siz tabi izlerken ben, siz tabi izlerken ben çoktan çekmiş olacağım ama şu an ben bu videoyu çekerken F S on altıyı daha telefona dahi yüklemedim. Ama halledeceğim. Bütün videoları tek tek yetiştirmeye çalışacağım. Siz sadece sıkıntı yapmayın. Siz sadece beklemede kalın. Hepsini halledeceğim. Bu arada Ramazan'ınız inşallah güzel geçiyordur. Çünkü ben bu videoyu çekerken şu an bakın görüyorsunuz. Yani ayın yirmisi Pazartesi ve Ramazan'a şunun şurasında üç gün kaldı. Yarın yirmi biri, yirmi ikisinde ilk terafi var ve ben yetiştirmeye çalışacağım videoları. İnşallah yetiştirebilirim. Yani sabah da F S on altı bölümleri falan bayağı bir çekeceğim. Gene elimden geleni yapmaya çalışacağım. Elimden gelenin fazlasıyla yapmaya çalışacağım. F S on altıda daha hızlı şekilde ilerleyeceğimize eminim. Bu arada Ramazan'da, Ramazan'ın sonuna kadar ben hiç video çekmeyeceğim. Siz bu videoyu izlerken tabi Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyor olacaksınız da ben Ramazan'ın bitimine kadar F S on dört işte çek. Ya ne demek istediğimi şu an tam anlatamam da şöyle söyleyeyim. Ramazan'dan sonra biz F S on altıya şimdi otuz bölüm çekmiş olacak ya. Biz F S on dörtten devam edeceğiz. F S on dördü bir kırk kırk beşinci bölümünde falan stop ederek. Daha kırk değil otuz. Biz bir kırkıncı bölümde bitirdik ya. Garanti kırka bitirdik. kırkıncı bölümde falan bitirdik F S on altıyı. F S on dördü kırkıncı bölümde bitirdik. Çünkü Ramazan'dan sonraki bölümler kırk kırk beş dakikalık bölümler olacak. Yani bayağı uzun bölümler olacak. Bu arada bayağı bir doldurdu ha. Acaba yüzde kaçını doldurdu? Bilmiyorum. Şöyle bir bekleyek.
Şunu hemen şöyle bir otomatiğe takayım ben bir. Ezan okunuyor bir yandan da. Ezan da, ezanın da bitmesini bekliyorum aslında. Sadece yüzde kaçını doldurdu onu merak ediyorum, biliyor musun? Yüzde doksan altı. Hemen gidip şunu bir dökek. Yüzde doksan altısını doldurmuş. Şöyle hemen gidip şunu bir dökeyim. Bölümler tabi kısa oluyor. Bildiğiniz gibi bölümler kısa oluyor. Ramazan'dan sonra bölümler tekrar uzayacak yani. otuz dakika ile kırk beş dakika bandında uzayacak bölümler ama şu an Ramazan'da olduğumuz için ve ben Ramazan'a, Ramazan'a yaklaştığımız için ve Ramazan özel bölümler olduğu için hem yetiştirmeye çalışıyorum hem de mecbur bir yandan da kısa tutmaya çalışıyorum. Çok da canınızı sıkmak istemiyorum bölümlerle. Evet, Lamborghini almaya adım adım yaklaşıyor. Her sattığımızda Lamborghini'ye biraz daha yaklaşıyor. Tamamdır. Çok güzel kanka. Bakayım. Burası olmuş, sürülecek durumda şu an. Tamam, burası sürmeye uygun şu an ya. Hemen gidelim o zaman. Hemen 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 hemen. Buğday ekecek. Çünkü o kadar balya makinesi aldık. Balya toplama makinesi aldık. Ya. Ne güne kullanacak onları? Onlar tabi kullanacak. Böyle boş boş durmayacaklar. Gel bakayım. Bu arada e, Lamborghini ne kadardı? İki, iki yüz on dört bin. Bizde şu an elli sekiz bin var. <laughs> elli sekiz tam da Sivas'ın plakayı tutturdum ha. Ben de Sivaslıyım zaten. Sıkıntı yok yani. Çok bağırmamaya falan çalışıyorum. Ev sahipleri falan var. Hatta onun sesini de bir tık kısayım ki benim sesim bastırmasın. Yani saat kanka sabahın beşi, ben sekize dokuza kadar belki video çekeceğim. Ondan sonra yine gideceğim. P U B G Mobile videosu çekmeye çalışacağım. Çekebilirsem. Handcam şeklinde. Benim, bizim Sami'nin telefonunu gene iyi kötü oynatıyor da video kaydı alamıyor. O sıkıntı. Ama gene halledeceğim bir şekilde. Halledeceğim. Halledeceğim. Bir şekilde.
Ben eğer iyi bir telefon falan alırsam biz Sami'ne falan V S falan atarız. Onların videosunu çekerim ben. Güzel olur. Ya biraz sıkıcı bir bölüm gibi geliyor olabilir size. Hani pek konuşmuyorum falan ama hakikaten şey yapmıyorum. Videoları da yine yetiştirmeye çalışıyorum. altı dakika olmuş. Bu videoyu da aha burada bitireyim yani. Kusura bakmayın, gerçekten bitiriyorum. Ancak hakikaten videoları yetiştirmeye çalışıyorum. Ki ben daha bu kanala otuz bölüm, ben şu an geriye bir on iki bölüm falan kaldı. on iki bölüm daha F S çekeceğim. Ardından bir otuz bölüm daha F S on altı çekeceğim. otuz bölüm Ramazan davulcusu çekeceğim ben. Ben doksan tane video çekiyorum. doksan tane video çekeceğim. Ben daha ilk otuzu bitiremedim. Ondan yani. Hakkınızı helal edin. Kusura da bakmayın. Hepinizi seviyorum. Ramazanınız güzel geçer inşallah. Videoya dediğim gibi sadece yorum istiyorum. Sizden başka bir şey istemiyorum. Yani Ramazanınız nasıl geçiyor? Onunla ilgili yorum istiyorum. Yani bu kadar işte. Yani elimden geldiğince size karşı samimi olmaya çalışıyorum. Ancak bu kadar olabiliyorum. Kusura bakmayın. Zaten hiçbir şeyi beceremediğim gibi bunu da pek becereceğim gibi durmuyor. Belki bu kanal hiçbir zaman büyümeyecek. Belki ben hiçbir zaman yani bir yerlere gelemeyeceğim ama bu videoları çekiyorum ki ileride ben bu dünyadan gittikten sonra benim bir anım kalsın burada diye. Biraz iç karartıcı konuştum lan. Hadi Allah'a emanet, ben kaçayım.